Etmediğin için şu anda böyle uğraşır durursun.
Evet.
Aman Avrupalı dostlarımızı incitmeyelim. İncitme, al incitme. Adam maç doksan dakika diyor ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
doksan dakikaymış.
Şimdi şöyle söyleyeyim. İşte ben demin ki gene idam meselesine geldi bu iş. Arkadaş e, siz doksan dakika demeyin. Maç doksan dakika değildir. İstersen bin beş yüz elli dakika. Hangi dakika gidersen git. Bunu çok açık yürekle söylüyorum. doksan dakika diye seni kim kandırmışsa, hangi hain, şerefsiz bir şey kılıklı, e, imam kılıklı, kainat, imam dedikleriniz o alçak, o şerefsize inandıysan bak rahat rahat söylüyorum. Alçak, şerefsiz, hain, Amerika'nın kucağında oturan, söylüyorum.
Hadi bakalım. Gel.
Kim o? Mübarek adam mı? He? Bak alçak, neydi belirsiz, dini diyaneti belli olmayan, doksan dakika değil bin beş yüz dakika oynayalım gel.
on yedi Aralık'tan sonra on beş Temmuz'a geçen, sana söyleyeyim bak, on yedi Aralık'tan on beş Temmuz'a kadar bana bana bu sö- söylediğin sözlerin e, yarısı kadar sözlerim içinde her gün sistematik olarak dava açtılar.
Gel, gel. Ya açın diyorum bak bir daha, alçak, şerefsiz değil mi?
Hayır, şimdi artık geçmiş olsun. Şimdi artık geçmiş olsun.
Ha şimdi doksan dakika diyor ya, doksan dakika olmasın. dokuz bin dakika oyna gel. Gel. Gelin oradan havlayanlar. Bak oradan havlayanlara şimdi e, program öncesi söyledim. İnan ki yani bir yerde güleyim diyorum. Hani bu kafayı, bu normal bir kafa değil diyorum. Diğer taraftan da sinirleniyorum, yani kızıyorum yani. Oradan sürekli Emre Uslu, Tuncay Opçin, Adem Özarslan, Bülent Keneş, ne kadar alçak, hain, korkak, şerefsiz varsa buraya havlayıp duruyorlar. Arkadaş ya şu kadar yürek yok mu ya? Ya insanda şu kadar bir ciğer olur ya. Ha tamam, senin hoca dediğin adam da ciğeri bırak. Ciğeri para etmez zaten. Ciğerinden bahsetmiyoruz. O zaten başka bir dine mensup. Uluslararası konsorsiyumu doğurduğu bir çocuk. Neydi belirsiz bir adam. Hani sen de burada gazetecilik yaptığını iddia ediyorsun. Oradan buraya o giremeyecek, böyle olacak, dolar uçacak, gebereceksiniz. doksan dakika, yüz elli dakika. Ya arkadaş nereden havlıyorsun ya? Ya Amerika'dan havlıyorsun, ya Avrupa'dan havlıyorsun. Demek ki bu topraklarla sen işini tamamen kes bitirmişsin. Mezarın da orada olur büyük ihtimalle. Pensilvanya göbeğinde mezarlık yaparlar. Gelen geçen de böyle iyi adamdı diye istavroz getirir önünde. Onu da kabul etmişsin, doğru. Ama yedi ceddin giremeyecek diyorum bak bir daha. Söylüyorum sen değil, akrabayı talukatın kim varsa adam hala oradan havlıyor doksan dakika yüz. Ersoy gelsene bak göstereyim diyor mesela. Bana diyor ki Hikmet gel bak sana gösteririm. Nereye çağırıyor? Gel Teksas'a gel diyor.
Gelemezsin diyor.
Ya Allah beni te- ya Teksas'a girerim ama benim Allah beni Teksas'a, Meksas'a, Pensilvanya'ya, efendim Strasbourg'a, Oslo'ya, Paris'e götürüp oralarda bir iş yapmak nasip etmesin.
Teksas'a giremezsin diyor.
Ne yapacağım orada ben ya? Tüccar değilim, işim gücüm yok. Turistik gezi yaparım. Allah beni bu topraklara bu, burada mutlu etmeyi bana nasip etsin.
Çok şükür ki bizim vatanımız var.
Doğduğum yerde.
Çok şükür ki bizim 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 vatanımız var.
Doğduğum yerde ama ama adamın doyduğu yerde, yani itin kemiği verdiği yerde onlar oraya sabit çünkü. Çok fazla. Şimdi orada kemik yiyor. Kemiğin suyunu da orada içiyor. Orayı ihanet edemeyecek hale gelmiş. Artık kendi oraya ait hissediyor.
Yani doksan dakika ne yani?
Şu, şu akşamı gör.
Hangi doksan dakika?
Sen, sen anlatırken.
Kökünüze kibrit suyu döküldü ya. Kökünüze kibrit suyu döküldü. Hani inşallah doksan dakika değil iki yüz elli dakika daha sürer de sen ve senin gibi cibiliyetsin tamamını alırız. Tamamını. Kökü tek bir tanesi kalmasın ya bunların. Ya Türkiye çok alçak gördü, çok hain gördü. Çok ittihatçı gördük. Çok e,